Rabbikellezî halak diye başlayan ayetler inmeye başladı. Erkam diye bir gencin evinde, Darul Erkam, Müslüman olan arkadaşlarına inen ayetleri öğretiyor. İnen ayetler gizli gizli öğretiyor. Dışarıda korkunç bir karanlık var, baskı var, zulüm var, işkence var. Bugün İsrail'in silahları, bombaları altında Gazze'de sıkışmış kalmış Müslümanların durumu gibi Allah onları kurtarsın bir an önce. Hep beraber ümmet olarak kurtulabilmeyi nasip eylesin. Mekke'de de bir avuç Müslüman gizli gizli öğreniyorlar. Rahman Suresi iniyor sevgili gençler. Rahman Suresi duymuşsunuzdur. Er-Rahmanu allemel Kur'an, halakal insane allemehul beyan. Rahman olan Allah Kur'an'ı öğretti. Efendim insanı yarattı, beyanı öğretti. Güneş ve ay belli bir ölçüye göre hareket etmekte. Yıldızlar ve ağaçlar secde etmektedirler. Mealindeki, anlamındaki ayetleri okudu. İndi. Dediler ki çok etkilendiler. Bu ayetleri gidip müşriklerin, Ebu Cehil gibi azgınların karşısında kim okuyabilir? Birisi ayağa kalktı. Sizin yaşınızda. Belki birkaçınızdan birkaç yaş daha büyük olabilir. 17 yaşlarında. 17 yaşlarında birisi ayağa kalktı. Ben okuyacağım dedi. Arkadaşlar onu aşağıya çektiler. Sen olmaz dediler. Niye ben olmaz? Sen çok zayıfsın dediler. Senin vücudun çok ince. Adeta rüzgar esse uçuracak gibi ince vücutlu insanlar vardır ya, sizin aranızda da zayıf böyle. Ben gördüğüm zaman takılırım. Biraz bir şey giy, seni rüzgar uçurur falan diye şakalaşırım. Öyle bir yapısı var. Ama imanı, ama cesareti çok büyük.
Karşıdaki tabağı bir kaldırabilir misin?
Ben okuyacağım dedi.
Şey çıkmasın.
Yapma dediler, okuyacağım dedi.
Burhan Hocam
Gitti, dinlemedi arkadaşlarını. Kabe'de, Kabe'nin içerisi sevgili gençler, 360 tane putla dolu o zaman. Besmele çekti, Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahmanu allemel Kur'an. Halakal insane allemehul beyan. Eşşemsu vel kameru bihusban. Ven necmu ve şeceru yescudan devam ediyor. Şaşkınlık geçirdi müşrikler. Sesin ondan geldiğini bu ayağa kalkan genç delikanlı 17 yaşlarında Abdullah bin Mesud'tu. İmanı büyük ama ayakları incecik, vücudu zayıf. Sesin ondan geldiğini görünce üzerine saldırdılar. Bayıltıncaya kadar dövdüler. Kan revan içerisinde kaldı, bayıldı. Arkadaşları alıp kenara getirdi.
Ne kadar baygın kaldı bilmiyoruz. Kendisine geldikten sonra dediler ki, biz sana demedik mi? Sen onların yaptığı eziyetlere, işkencelere dayanamazsın, vücudun zayıf. Neden yaptın dediler. Hiç önemli değil dedi. İsterseniz yarın gidip yine okuyayım dedi. Ne kadar döverlerse dövsünler. Öldürseler de umurumda değil. Ben Allah'ın yolundan asla vazgeçmeyeceğim dedi. Aradan yıllar geçti sevgili gençler. Bunu unutmayın. Bir şey söyleyeceğim. Medine'ye 622 yılında hicret tamamlandı. Medine'de Medine İslam Devleti kuruldu. Daha ferah günler başladı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam aynı zamanda devlet başkanı oldu. Bir hurma bahçesinde 3-5 tane arkadaş oturmuş sohbet ediyorlar. Aralarında Peygamber Efendimiz Aleyhisselam da var. Birisi hurmanın başına çıkacak, hurma toplayacak. Hurma ağaçlarının gövdesi biraz uzundur. Tırmanmak gerekir biraz. Hurma toplayacak, beraber yiyecekler. Ağaca kim çıkar? Benim gibi şişman çıkar mı? Ağacın dalları dayanmaz. Kim çıkar? Zayıf olan birisi çıkacak. Aralarında kim var? Abdullah bin Mesud var. Evet. Tırmandı ağaca. Ağaca tırmanınca, ağacı saran bacakları böyle incecik olunca bizim yaptığımız gibi arkadaşları da birbirlerine şöyle dürtüp şakalaştılar. Şu bacaklara bakar mısın dediler, incecik, kopacak gibi. Şunun bacaklarına bakar mısın, kopacak gibi diye şakalaştılar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam onların Abdullah'la ilgili şakalaşmalarını duydu ve şöyle söyledi. Sevgili gençler, bunun altını çiziyorum, aklınızda kalsın. Vallahi Abdullah'ın bu iki ince bacağının Allah'ın mizanındaki ağırlığı şu karşıda gördüğünüz büyük Uhud Dağı'nın ağırlığından daha fazladır. Abdullah'ın iki ince bacağının ağırlığı Allah katında Uhud Dağı'nın ağırlığından daha fazladır. Sevgili gençler, Allah bizim boyumuza, posumuza, giydiğimiz elbisenin kumaşına, kalitesine, markasına, ayakkabımıza, arabamıza, oturduğumuz evlere göre kıymet vermiyor. Allah'ın kıymet verdiğine yatırım yaparak yaşayacağınız bir hayat var önünüzde. Kalbinize yöneleceksiniz. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ. Malların ve evlatların fayda vermediği bir gün var önümüzde. Sadece teslim olan, arı duru bir kalple gelenlere o fayda verecek. Kalbimizi arı duru Rabbimize takdim edebileceğimiz bir hayat yaşamak bize marifet. Kursaktan aşağıya haram lokma geçmeden, Şuradan aşağıya bir lokma başkasının malı geçmeden, dilimizden yalan, gıybet, lanet, hakaret çıkmadan, elimizden kimse zarar görmeden yaşayacağımız tertemiz bir hayat, tertemiz kalplerin sahibi olarak Allah'ın huzuruna çıkmamıza vesile olacak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın bıraktığı miras böyle. Bakın, Erzincan'da görev yaptım ben, Erzincanlıyım, müftülük yapıyorum. Bir delikanlı geldi. Abdullah İbni Mesud'dan birkaç yaş daha büyük. Bu 20'li yaşlarda. Aranızda vardır 20'li yaşlarda. Bir delikanlı geldi. Hocam bir soru sormak için geldim dedi. Buyurun, buyurun dedim. Bunu sosyal medyada paylaşmıştım yıllar önce. Anlattım bunu, milyonlarca insan izledi, ilgilerini çekmiş. Aslında ilgi çekecek bir şey değil, çok normal. Ama normaller azalınca anormal hale, yani sanki çok olağanüstü bir şeymiş gibi gözükmeye başlıyor. Buyurun dedim. Hocam dedi, KPSS imtihanına girdim. Bir girdim 66 aldım. Bir girdim 67 aldım. Son sınava girdim hocam. Önümde oturan A grubu, B grubu, A grubu, B grubu, böyle çapraz oturuyoruz ya sınavlarda. Önümde oturan kağıdını masanın ortasına doğru yaymış. Nefsime uydum, şeytana uydum, 7 tane soruyu kopya çektim. 7 tane soruyu kopya çektim. Sınavdan sonra ondan kopya çektiğim soruların değerlendirmesini yaptım. 7'si de doğru çıktı. Sonuçlar açıklandı. 73 aldım. Barajı geçtim. Hocam Adalet Bakanlığı zabıt katibi alıyor, ilana çıktı, müracaat ettim. İlk onun içerisine girdim. Mülakata çağırıyorlar. Mülakat var önümüzdeki hafta ama gitmeden çektiğim kopyalar aklıma geldi. Senin yanına onun için geldim. Ben şimdi kopya çekerek aldığım puanlarla gidip de bu işe girersem, 10 parmak klavye biliyorum, 10 parmak yazıyorum, daktilom çok hızlı, bu işe girmem kesin gözüküyor. Bu işe girersem aldığım maaş helal mi olur, haram mı olur? Abdullah İbni Mesud'la bu soruyu bana soran Taşkın arasında bir fark görüyor musunuz? Görüyor musunuz fark? Ben fark görmüyorum. Birbirlerine çok benziyorlar. Aynı değerlerden besleniyorlar. Aynı şeye yatırım yapıyorlar. Kalbe yatırım yapıyorlar. Aynı şeylerini güçlendiriyorlar. İmanlarını güçlendiriyorlar. Dilim döndüğü kadar anlattım. Dedim ki böyle böyle çektiğin kopyayla ne kadar insanın önüne geçtiysen işe girersen onların hakkını yemiş olursun. Teşekkür ederim dedi. Hocam gitti. Abdullah Taşkın ismi. Taşkın'ı da takip ettim, işe girmedi.
Geçen sene Erzincan'daki evimin, ya bir tane evim var, o da Erzincan'da, yanlış anlaşılmasın. Erzincan'daki ev deyince her tarafta var bir tane. <laughs> Yok, bir tane Erzincan'da. Evimin <laughs> doğalgaz abolesini yaptıracağım. Doğalgaz şirketine gittim. Gittim ki bu delikanlı orada. Doğalgaz şirketinde çalışıyor. Taşkın ne yapıyorsun dedim. Hocam iyiyim dedi. Sen böyle böyle bana bir soru sormuştun, hatırlıyor musun dedim. Hocam hatırlamaz mıyım dedi. Allah bana ondan sonra neler nasip etti biliyor musun dedi. O zaman çalıştığım işten ayrıldım. Bana büyük tazminatlar verdiler. O tazminatla gittim ev aldım. Borçlarımı ödedim, evlendim, arabam oldu. Adeta yağmaya başladı dedi. Benim aklıma bir ayet geldi. Men yettegillâhe yec'al lehu mahraca ve yerzukhu min haythu la yahtesib. Kim sakınarak, kim Allah'a vereceği hesabı aklından çıkarmadan, yanlışlardan uzak durarak yaşamaya gayret ederse, Allah ona mutlaka güzel çıkış yolları gösterir. Hiç aklına gelmeyen yerlerden onu rızıklandırır. Hocam biz çok dikkatliyiz ama olmuyor, olmayabilir de çok önemli değil. Biz ibadetimizi, biz Kur'an'ımızı, biz Allah'a karşı görevlerimizi, malımız çoğalsın, dünyamız rahat içerisinde geçsin diye yapmıyoruz ki. Biz hayatın, dünya hayatının, gerçek hayatın çok kısa bir bölümü olduğuna inanan insanlarız, inanan gençleriz. Sizi tebrik ediyorum. Camilerde, gençlik koordinatörlerimizin rehberliğinde vaktinizin bir bölümünü asıl hakikate odaklanarak, gerçeğe odaklanarak, hayatın bir gün biteceğinin bilincinde olarak yaşama gayretinizden dolayı, bu etkinliklere katılmanızdan dolayı, hayatı doğru okumanızdan dolayı sizi tebrik ediyorum. Size rehberlik yapan hocalarınızı da ayrıca tebrik ediyorum. Allah hepinizden razı olsun, hepinizi sevsin. Büyük İskender ordusuyla beraber Zülkarneyn Aleyhisselam için anlatılır. Zülkarneyn'i esas alayım. Ordusuyla beraber gidiyormuş. Böyle uzun bir sefere çıkmışlar. Bir tünelin önüne gelmişler. Eski zaman. Ordusunu toplamış tünele girmeden demiş ki bakın askerlerim, şimdi göz gözü görmeyen bir tünelin içerisine giriyoruz.
İçerideki cereyandan dolayı meşaleler yanmıyor, sönüyorlar. Karanlık olacak. Bir müddet karanlıkta yürüyeceğiz. Endişe edecek bir şey yoktur, aydınlığa çıkacağız. Ama size bir emir veriyorum. Tünelin tabanı çakıl taşlarıyla dolu. Komutan olarak sizden isteğim, her biriniz alabildiğiniz kadar çakıl taşı alın. Doldurabildiğiniz kadar çakıl taşı doldurun, lazım olacak. Girmişler, hakikaten rüzgardan dolayı, cereyandan dolayı meşaleler sönmüş. Basıyorlar ayaklarını yere, şıkır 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 ses geliyor aşağıdan. Üç grup askerle karşılaşıyoruz. Askerlerin bir kısmı diyor ki aman canım, çakıl taşından ne olacak? Alsak da olur, almasak da olur. Almıyorlar. Bir grup asker diyor ki komutan sorarsa ayıp olmasın birkaç tane gösteririm. Şöyle 3-5 tane varsa cebi, çantası neyse koyuyor. Bir grubu da diyor ki komutan emrettiyse taş da olsa toplayacağım diyor. Komutan boş bir şey söylemez. Ne kadar alınabilirse alayım diyor. Dolduruyor cebini, çantasını, heybesini, çuvalını, torbasını dolduruyor. Dışarıya çıkıyorlar. Ellerinde var ya, karanlıkta göremediler. Dışarıya çıkıyorlar ki komutanın çakıl taşı dediği şey inci, mercan, yakut, zebercet, mücevherlermiş. Üç askerden, üç grup askerden üç değişik pişmanlık duyuyoruz. Hiç almayanlar var ya, pişmanlıklarını ifade etmeye kelime yetmez. Pişmanlıklarını ifade etmeye kelimeler yetmez. Perişan oluyorlar. Biraz alıp biraz almayanlar, onların da pişmanlığı çok büyük. Her taraflarını dolduranlar diyor ki ya tüh, şuraya iki tane daha sığarmış, keşke iki tane daha sıkıştırsaydım. Şimdi sevgili gençler, o karanlık tünel dünya hayatıdır. Dünya hayatında ne kadar biriktirirsek güzelliklerimizi, ne kadar çoğaltırsak salih amellerimizi, bakın ben size biriktirebileceğiniz şeyler söyleyeyim. Biriktirebileceğiniz şeyler söyleyeyim. Öyle bir hayat yaşayacaksınız ki, bir fakirin, bir garibin, bir muhtacın işini gördüğünüz takdirde Allah kıyamet günü sizin işlerinizi kolaylaştıracak. İtikafı bilir misiniz? Uzatmayacağım ama bunu da anlatayım. İtikafı bilir misiniz? İtikaf Ramazan'ın son 10 gününde ve camiye girip de 10 günü camide geçirmek şeklinde yapılan ibadettir.
Peygamber Efendimizin amcasının oğlu Abbas itikafta, çıkılmaz dışarıya. Bayram akşamına kadar çıkılmaz. Çıkılırsa itikaf bozulur. Peygamber Efendimizin önem verdiği ibadetlerden biridir bu. 9 Ramazan'ın 9'unda da itikafta geçirmiştir.
Öyle değil. İtikaf.
Peygamber Efendimiz vefat etmiş.
10 gün kendini camiye kapatıyor.
Amcasının oğlu Abbas yine sizin yaşlarınızdayken Peygamber Efendimiz ona dua etmiş.
Niye kapatıyor?
Allah'ım sen bunu dilde anlayış sahibi yap, Kur'an'ın inceliklerini öğret diye dua etmiş.
Olay değil öyle. Bak dışarı çıkmayacak.
Çok şanslı bir delikanlı, büyük bir tefsir alimi. Şu anda tefsir konusunda, Kur'an-ı Kerim'in açıklaması konusunda en büyük kaynaklarımızdan bir tanesidir Abdullah İbn Abbas.
Berat'ı da yap.
Camide itikaftayken Ramazan'da bir arkadaşı geliyor.
Devamlı yapacak.
Vakit namazı için camiye. Arkadaşına bakıyor ki arkadaşı hasta gibi, solmuş. Arkadaşı sararmış adeta. Derdi var belli. Neyin var diyor. Neyin var? Diyor ki efendim işte Abdullah ne diyorsa filana borcum var diyor. Borcumun ödeme zamanı geldi. Ama borcumu ödeyebilecek param yok. İmkanım yok. Borcumu ödeme zamanı geldiği halde ödeyemeyecek olmaktan dolayı çok üzgünüm. Çünkü borcunu zamanında ödememek münafıklık alameti. Abdullah diyor ki ya ben o adamı tanıyorum, istersen gidip konuşayım. Sana birazcık daha süre tanısın, çalışıp kazanırsın. Kazandığın zaman verirsin. Paran olunca verirsin. Bak ne kadar iyi olur diyor ya. Sen Peygamber Efendimizin amcasının oğlusun, seni kırmaz. Konuşsan çok iyi olur. Abdullah itikafı terk ediyor, camiden dışarıya çıkıyor. O borçlu olan arkasından bağırıyor. Şimdi mi gidiyorsun? İtikaftan çıktıktan sonra giderdin. İtikafın bozulacak. Abdullah gözyaşları içerisinde ağlamaya başlayarak şöyle söylüyor. Peygamber Efendimizin kabri o köşede gösteriyor. Diyor ki ben bu kabrin sahibi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dan duydum ki bir kardeşimin işini görmek için onunla birlikte yürümek bu camide 10 yıl itikafta kalmaktan daha hayırlı. İşte size karanlıkta biriktirebileceğiniz bir şey. Bir insana yardımcı olmak, okuyacaksınız, kazanacaksınız, yığmak için kazanmayacaksınız. İnsanların ihtiyacını görmek için kazanacaksınız. Sabahleyin kalktınız. Rak'atel fecri hayrun minet dünya ve ma fiha. Sabahın iki rekatı dünya ve dünyanın içindeki her şeyden hayırlıdır. Sevgili gençler, Sabahın iki rekatını kaçırsan, akşama kadar koyacak yer bulamayacağın, efendim paraların olsa, servetin olsa, altının gümüşün olsa Allah katında bir kıymeti yok. Allah ona bakmıyor sevgili gençler. İşte size karanlığı aydınlatacak, karanlıkta elde edip de kıymetini bilemediğimiz, bakın büyük bir değer. Bir ikindi namazını kasten kaçıran kimse, ailesini ve malını kaybetmiş kimse gibidir. Dün sempozyumda anlattım zannediyorum. Hazreti Fatma'yı Peygamber Efendimiz çok sever. Siz de kızlarınız, kızlar babalarınız öyle yapıyor mu bilmiyorum. Bir yere geldiği zaman Fatma Peygamber Efendimiz ayağa kalkarmış kızı için. Onu ayakta karşılarmış. Babalarınızı incitmeden anlatın bunu. Baba, bir babanın kızını ayakta karşılaması sünnettir deyin. Ayağa kalkarmış. Elbisesinin sarkan kısmını kızının altına serermiş. Yanına oturtturur, babasının annesi diye hitap edermiş Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Evlendirdikten sonra Ali ile 6 ay boyunca sabah namazı vakti kapıların önüne gitmiş. Fatma, Ali kalkın, sabah namazı oldu. Fatma, Ali kalkın. Neden? Çünkü biz ebedi hayata inanıyoruz. Dünya hayatı gerçek hayatımızın çok ama çok kısa bir bölümü sevgili gençler. Ama cennet dünyada kazanılıyor. Başka bir fırsatı yok. Cennete gitmenin, Rabbimizin sevgisini ve rızasını kazanmanın başka bir imkanı yok. Öyle bir hayat yaşayacağız ki, fotoğraf stüdyosunda kimliğinizi değiştirmek için fotoğrafçıya gidiyorsunuz ya, fotoğraf çekilmek için biyometrik resim lazım. Oturtturuyor sizi. Hocam diyor, keşke bir kravat taksaydın, yakan açık olmuş. Şurada var bir tane, ceketine uygun takıyor. Ceketini ilikle ilikliyorum. Gözlüklerin kirlenmiş diyor. Burada bir gözlük bezi var, al, temizle, temizliyorum. Ondan sonra saçlarına bir tara, tarıyorum. Şöyle dik bak diyor, başını kaldır, çok yapmıştır. Şu hareketi mutlaka yaparlar. Yaparlar değil mi? Mutlaka bunu yaparlar. Başını kaldır filan. Neden? Deklanşöre basacak, efendim düğmeye basacak, sizin o görüntünüz sürekli hale gelecek. Baktığı zaman tüh gözüm yumuk çıkmış, bunu nüfus müdürlüğü kabul etmez, gitti bizim 150 lira boşa. Demeyesin diye. Pişmanlık duymayasın diye. Bizim de hayatımızın her anı ve alanı kayıt altına alınıyor sevgili gençler. Ağzımızdan çıkan her kelime kayıt altına alınıyor. Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Her kelime kayıt altına alınıyor.
Hayatımızın her karesi mutlaka kayıt altına alınıyor. Hepimiz orijinal bir kitap yazıyoruz. Orijinal, akademik çalışmalarda orijinallik çok kıymetlidir. Hiç katkı yok içerisinde. Başkasından hiçbir katkı yok. Yarın Allah koyacak karşımıza kasetimizi, kitabımızı, defterimizi, efendim flash belleğimizi, ne diyorsanız ona zamanın kayıt sistemini kullanabilirsiniz. Bunun için İkra kitabek, kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Hadi bakalım oku sen. Bu içindekiler senin yaptıkların. Senin konuştukların, senin baktıkların, senin işlerin. Sevgili gençler, önemli olan karanlıktan geçerken mücevherlerimizi çoğaltarak geçebilmektir. Annenize gösterdiğiniz her saygı, babanıza gösterdiğiniz her itaat, efendim arkadaşınızla her iyi geçiminiz, her eda ettiğiniz ibadetiniz, her gün okuduğunuz Kur'an'dan bir ayet olsa bile ayetler sizin yanınıza topladığınız kıymetli mücevherlerdir. Öyle çok kıymetini göreceğiz ki, öyle çok faydasını göreceğiz ki yarın bir kez Allah dese aşk ile lisan, dökülür cümle günahlar, mislu kazan diyor ya şair Süleyman Çelebi. İki arkadaş, bu bir rüyadır. Menkıbe anlatayım size, bitiriyorum. İki dosttan biri vefat etmiş, diğerisi onu rüyasında görmüş bir hafta filan sonra. Nasıl demiş rüyada, gittiğin yerde memnun musun? Çok memnunum ama çok faydasını görüyorum dilimden çıkan bir zikir kelimesinin. Bir kere Allah, bir kere daha fazla deseydim, o kadar çok faydasını görüyorum ki, o kadar çok faydasını görüyorum ki. Dünya anlamlı işlerle değerlendirilmelidir, değerlendirilmelidir sevgili gençler. Bilal'i bilir misiniz, Hazreti Bilal'i? Karadır, kurudur, köledir, fakirdir. Ama Peygamber Efendimiz diyor ki Bilal, Allah bana cenneti gösteriyor manevi alemde. Ayak seslerini duyuyorum önümde. Nasıl çıktım bu mertebeye? Başka bir şey istiyor Allah. İman dolu bir kalp ve o kalpten elimize, ayağımıza, gözümüze, kulağımıza yansıyan iyilikler, güzel ahlak, salih ameller ve ibadetler istiyor. Sevgili dini gençler, sizi tebrik ediyorum. Size bu zemini hazırlayan koordinatörlerimiz, müftülerimiz, emeği geçen il müftümüz, efendim din hizmetlerinden sorumlu hocamız Oğuzhan hocamız, ondan sonra ilçe müftülerimiz, kim emeği geçtiyse, bugün bizi yalnız bırakmayan İzmir, Diyarbakır ağzım alışmış ya, Diyarbakır diyeceğim neredeyse. Dini Yüksek İhtisas Merkezi ve Dini İhtisas Merkezi müdürlerimiz, yeni isimleriniz de biraz zor oldu eskiye göre.
Buradalar, arkadaşlarımız buradalar. Hepinizi tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak sizi muhafaza eylesin. Allah sizi sevsin. Allah kalplerinizi muhafaza eylesin. Allah zamanın tehlikelerinden, kör ideolojilerin esiri olmaktan, kurbanı olmaktan, Allah Celle Celaluhu sizin kalbinize sirayet edebilecek her türlü manevi hastalıktan sizi bizi muhafaza eylesin, korusun. Allah sizi kendisini sevenlerden, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı sevenlerden, Kur'an'ı sevenlerden, namazı sevenlerden ve ikame edenlerden olabilmeyi nasip eylesin. Size de bize de Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Böyle bizi buluşturduğu gibi cennette de buluştursun. Bugünü hatırlamayı nasip eylesin. Hayırlı günler diliyorum.